Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yeni videoda karşınızdayım. Bugün hapishaneden kaçış oyunu oynayacağız. Birkaç arkadaşım, hatta bayağı bir arkadaşım bana bu konuda ısrar etti. Uzun zamandır ısrar ediyor ve ben de sonunda bu oyunu oynamaya karar verdim. Fazla uzatmayalım, hemen videomuza geçelim. Videomuzda zaten sohbetimizi ederiz. Haydi geçelim. Ve oyun böyle bir şey. Oyunun konusu bak hemen burada giriyor. Hiç sert biri olmadım. Beynimi kullandım, yumruklarımı değil. Okula sahte sinema biletleri bastım. Sonra süpermarkette ücretli otopark dolandırıcılığı yaptım. İnsanlar yeleği otorite anlamına geldiğini düşünüyorsa bu benim sorunum değil. Park ücretsiz olmadığını hiç söylemedim. Sadece ödeme fırsatı sundum. Yetişkin olunca ücretsiz bir konser için sahte bilet sattım. Evet, insanlar hiçbir şeye para ödedi. Zararsız, elbet yasa dışı. Görünüşe göre hakim hiç espri anlayışı yoktu. Sıradaki durak, hapishane. Şimdi burada tulumla oturuyorum, bazı buzdolabı kaldırıyorum falan filan. Benlik değil ama burada uzun süre kalmayı planlamıyorum. Bir arkadaşım mesaj attı. Beni buradan çıkarmak için bir planı varmış. Sadece birkaç alet, akıllı taslak, takaslar ve şiddet yok, kaos yok. Sadece temiz ve akıllıca bir kaçış. Başlayalım hocam. Şimdi hocam ne yapıyoruz? Hapishaneye hoş geldin. Şimdi başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Deli gibi Undertale oynamak istiyorum bu arada. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an pek müsait olduğum bir zamanda değilim. Bu hafta cumartesi veya pazar günü atacağım. Yani Undertale'in final bölümü. Umarım final bölümü olur artık, bilmiyorum. Yorumlarda biraz beni korkuttunuz ama umarım cumartesi veya pazar günü atacağım video final bölümü olur. Neden cumartesi veya pazar günü atıyorum? Çünkü video büyük ihtimalle uzun olacak. Sizin anlattığınıza göre uzun olacak. Sadece fight'la kalmayacak. Video uzun olacak. O yüzden video uzun uzun çekmek istiyorsam rahat bir güne ihtiyacım var. Cumartesi akşamı çekip pazar günü atabilirim veya cuma akşamı çekip cumartesi akşamı atabilirim. Duruma göre değişir. Neyse, yine fazla uzatıyorum. <laughs> Fazla uzatmak istemiyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. Nasıl bir oyun onu da pek bilmiyorum. Hapishaneye hoş geldin. Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ya da favori dizini izleyemiyorsun. Buradan çıkma zamanı geldi. Kaçış için bir planın var. Ancak onu hayata geçirebilecek misin? Tabii ki de geçerim babacığım. Şimdi bu ne? Ne oluyor lan? Ha, oğlum oyun niye kasıyor? Kasma lan. Ha. Soldaki ne enerji? Bu ne? Mektup oku.
Soğuk bir Aralık günüydü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim.
E. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Tamam diyoruz. Bu ne? Beklenti, rulo halı. Bunu yapıp kaldırabiliyoruz büyük ihtimalle. Tamam, kazdık. Ah, bu ne? Tamam, sandalye topla diyoruz. Bak bak bak, bize nasıl bakıyorlar. Bak.
Anne benim keleşim nerede?
Bu ne yapıyor? Tamam, şimdi bunları yavaş yavaş kazmamız lazım. Tamam, o saate kadar toprak yığını çok büyük.
Burada bir şey var. Sabun. Sabunum düştü. Ne oluyor lan? Bu ne? Kazdıkça bir şeyler bulacağız galiba. Aa bak bir şey daha buldum. Bu ne? Sabun. Sabunum düştü. Bu ne? Çakmak. Tamam, bir şeyler buluyoruz yerden. Öğle arası gelmeden bunları halletmemiz lazım. Ve derine derine kazalım da. Hop oğlum gözüme toz girdi. Kardeşim şu hapishanenin zemini biraz daha yumuşak yapın ya. Biz bunlarla mı uğraşacağız? Bunlara değiş tokuş yapmamız lazım. Bu ne? Buldun anahtar. Nerenin anahtarı acaba bu? Düşük enerji seviyesi. Ay o ne? Niye öyle oldu lan? Ödüm koptu anasını satayım. Bir şey oldu zannettim. Bir şey yememiz lazım. Bu ne? Ne bu? Bunlar ne oğlum? Ne yapacağız şimdi? Uyu diyor. Bu ne? Bunlar ne oğlum? Toprak yığın topla. Ha, klozete atacağız. Tamam. Bunların belli olmaması lazım. Tamam. Gelip uyuyoruz. Bunun içine uyuyamazsın diyor. Hücre kapıları. Muhafızı çağır. E yaptım. Gel lan buraya. Çıkarın lan beni. Çıkar lan beni. Çıkar oğlum beni. Açım. Bu arada bir ses duydum. Eşyaları sat diyor. 17 ne? Tuvalet kağıdıyla mı alışveriş yapıyoruz? Kabul et. Bu ne amına? Tövbe estağfurullah. Seni 30 saniye içinde içeride göreceğim diyor. 30 tane istiyor. Okey. Heh, tam şurası şey var. Bunun için 30 istiyor. Bunun için 3 istiyor. %100 enerji. Bunun maksimum enerji. Bunun için 50 kat. Gir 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 gir. Yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla yaptım. Kapattı ama biz ne yapacağız şimdi? Ne bak yiyeceğiz? Muhafız şu sürede geri dönecek diyor. Kazamıyoruz da. Çok güzel. Forward. Günler geçiyor dostum. Ne bok yiyeceğiz? Bir şey almamız lazımdı orada. Alamadım. Neyse. Şunu açalım. Yavaş yavaş kazmaya devam edelim. Kazmak için alete ihtiyacım var. Ha, niye çıkarıyorduk? E ile. Niye çıkaramıyorum? Aleti çıkar. Çıkardım. Her yaptığımda bir enerji düşüyor. Bir şey bulmamız lazım. Düşük enerji. Artık kazamasın. Enerjimi nasıl yenileyebilirim? Dur. Ne E yapıyorum. Tamam. Seni kapatıyorum. Muhafız dönecek zaten. Vesaire vesaire vesaire. Oyun biraz öğrenilmesi gerekiyor galiba. Oyundan pek tamam. Anlamaya çalışıyorum şu anda oyun mantığını.
Tamam galiba bak olayı çözdüm. Burayı kazacağız. Kazdığımız şeylerle aletler alacağız. Yani bu çıkaracağız. Yani topraktan aletler çıkaracağız. Buraya vurarak muhafızı çağıracağız. Muhafızı da buraya koyduğum, buraya eşyalar koyup muhafıza satacağız bunları. Mesela ama bunlar çok ucuza alıyor gibime geldi. Şimdi ben bunları daha pahalıya satabileceğim muhafız falan bulamıyor muyum ya? Ya da bunlar arasında değiş tokuş yapamıyor muyum? Yapamıyorum galiba. Ne bok yiyeceğiz? Canımız yok, bir şeyimiz yok. Envantere girebiliyor muyum? Envantere de yok. Ne bok yiyeceğim ben? 2 saat böyle bekleyemem ki ben. Benim canım sıkılır baba, ben bekleyemem. CTRL de yok. Bu ne? Yemek de yok. Ayna. Aynada kendimde çıkmıyorum. Ses mes duymadım. Aç bakayım şunu. Aç aç aç. Aç lan! Oğlum açsanıza. Hani çıkamıyorum. Ha tek tek açıyor. <laughs> Şşt, merhaba. Ya muhafız hanım. Ya muhafız hanım. <laughs> Öyle mi? Kantine çık. Ya sen bana dersin de ben çıkmam mı ya? Buradan çıkayım, ilk iş seni yanıma alacağım. Bu ne lan? Sana bir işim var. Sana ödeyeceğim 5 dolar. İlgileniyor musun? Onu bir ile değişiyor. Aa, bahsi yükselt. Görevi kabul et. Değiştir. 10 dolar ile değiştir diyor. E diyorum. Bir işim var. Sana ödeyeceğim 5 dolar. İlgileniyor musun diyor. Ama zaman geçiyor. Siktir bunu. Yemek ver. Yemek ver. Çorbayı al. Al çorbayı yedik. Zaten akşam yemeğini yedin. Ne bak yiyeceğiz? 17 tuvalet kağıdımız var. Bu ne? Bunları kullanabiliyor muyuz? Aa, kullanabiliyoruz. Bench press kullan. Ne yapacağız? Bas. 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 Ta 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 ta. Ta ta ta. Basamıyorum. Basamıyorum. Elime kramp girdi. Aa, yaptım. Fena değil. Maksimum enerji 2 arttı. Tamam. Güzel güzel güzel. De. Abicim bu ne? Niye yapamıyorum? Basketbol sahasını aç. Anahtarı sende yok. Nasıl yok lan? Buraya giremiyorum, giremiyorum. Çok güzel, çok güzel. Senin teklifini kabul etmem lazım. Buraya da giremiyorum. Bir de değiştir. E yap diyorum. Yeterince paranız yok diyor. Ha, 100 tuvalet kağıdını şeyle değiştir. Dolar da bir ayrı bir para. Yükselt. Görevi kabul et diyorum. Ne diyorum? Bana getir sabun. Tamam getireyim. Ayıp ediyorsun. Getireyim sana sabun. Lan nereden getireceğim ben sana? Aa giremiyorum. Ama böyle bir mekanik olması lazım ya. Dur. Şeyler değiş tokuş yapabiliyorum. Üzerine kart oyna. Aa bunlarla kart oynayabiliyormuşum. Bahis yap. Pas geç. Bahis yap diyorum. Bir tane seçiyoruz galiba. Aa ama ben oynamayı bilmiyorum ki. Dur. Şöyle yapıyoruz. Tak tak. Rastgele bir şansım kaybettin. Şimdi biz neyi seçmemiz lazım? Ha, kralı seçmemiz lazım. Bir daha seç. Oğlum dur, göremedim.
Kaybettim. Allah senin belanı vermesin. Dur son bir kez deneyeceğim. Kural, bakıyorum şuna. Anasını satayım. Şu, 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 bu. Nasıl kaybettim lan? Lan bu yalan ama. Neyse yapacak bir şey yok. Şey yapamıyor muyuz? Oğlum illa çiroz. İlla şey mi oynamamız lazım? Ben sizinle alışveriş yapmak istiyorum kardeşim ya, böyle olmaz ki. Yani şişe satın al diyor. 3 dolar. Oho babacım. Böyle olmaz ki. Burayı kazabiliyor muyuz peki? Öyle mi? Sona erdi. Muhafız şu sürede geri gelecek. Babacım gel bakayım sen buraya. 30 liraya bunu alıyorsun diyor. Hayır. İpini ben ne bok yiyeceğim? Şimdi bana tuvalet kağıdı lazım, o ayrı bir şey. Sabun lazım, o ayrı bir şey. Şu sürede muhafız gelecek, o ayrı bir şey. Bu ne? 50. 50. Bana enerji lazım. Gelin oğlum. Hani benimkisini özel olarak mı kapatacak? Bazılarınkisi. Oradan bir ses duydum. Tuvalet kağıdı al. Muhafızı görevden al. Bu ne lan? Ne oldu lan? Topla. 30 saniye içinde döneceğim. 20 tane geldi şimdi, bunu bana hiçbir şey yok ya mı verdi? Neyse. Muhafız geri dönecek diyor. Okey. Abicim giderim, gel hadi, gel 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 git. 30 saniye. Dur. Şurada bir şey olması lazım. 50 değil. Bu ne? Heh, tamam, ver bunu bana. Ver. Ver. Siktir git. Yürü. Kırmayayım seni. Şimdi envanterimi nasıl kullanacağım? Envanterimi nasıl kullanacağım? 1, 2, 3 yok. Aleti çıkar. Abi yok. Ha tamam şey geliyor. Enerjim geri yükseliyor. Şimdi benim bir şeyleri kazmam lazım. Gece yorgun uyumam için. Tamam. Şimdi aç bunu. Başlatmayın lan muhafızınızdan. Çıkar aleti. Kaz. Buraları kazalım, belki bir şey çıkar ya. Sabun. Sabunu ver. Belki bir şey çıkar. Aha bu ne? Kantin. Kantin mi? Tamam şimdi buradan kazmaya çalışacağım. Umarım doğru yapıyorumdur. Kaz böyle babacığım. Kaz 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 kaz. Kaz. Belki bir şey çıkar. Ha burada bir şey var. Bu ne lan böyle? Kantin. Bu ne böyle ya? Çok yavaş kazıyor. Düşük enerji. Çok önemli değil. Bu ne lan? Anahtar. Artık kazamazsın. Kapat burayı babacığım. Hoppa. Şimdi. Sakla. Al bunu babacığım. Hop. Dök buraya. Al bunu. Dök buraya. Tamamdır. Şimdi. Bazı şeyleri buraya atmamız lazım. Öğeyi koy diyor. Ama hangi öğeyi koyacağımı söylemiyor. Bana anahtar lazım, sabun lazım. Bu ne? Termos. Termos. Anahtar. Ha bu ayrı bir anahtar.
Neyi koyuyorum başka? Basıl özel öğeyi koy diyor. Niye bank? Bank. Bak. Bu ne lan? Hayır, ben bunu koymak istemiyorum. Gel buraya. Ben bunu koymak istemiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Muhafızı çağırdım, o ayrı bir mesele. Şu an bunu satmak istemiyorum. Yanlış yaptım. Şeyi karıştırmıyorum. Hayır, karıştırmıyorum. Eşyaları sat diyor. Muhafızı görevden al diyor. O ne oluyor? E diyorum. Pazarlık yap diyorum. Bak şöyle nereye kadar çekebilirim? Böyle. Pazarlık şansı. Abim %55 şanslı, ben bunu 20 yaparım. Başarılı, bu kadar. Ver hocam bana 20 tane oradan. Eyvallah. Defol git lan şimdi buradan. Defol git lan koşumdan. Şimdi beyler ne yapabiliriz? Gelin bakalım. 30 istiyor. Oyuncak kürek. Ne? Süt %100 enerji. Bu ne? Maksimum şey. Ne? 50 bunun için. Süt çantası gayri gerek yok. Bu ne? 30 ip için. İpe gerek yok şimdilik. Allah senin belanı vermesin. Oyuncak küreği al senin için. Neyse. Uyanınca hallederiz biz onu. Gel lan gel, ben yatacağım. Vali çıkar. Uyu. X'e bastım. Bugün içinde uyuyamazsın. Ne zaman yatacağım? Uyumak istiyorum. Uykum var. Allah Allah, hiçbir şey de alamadım ya. Nasıl gıcık bir şeysin oğlum sen ya. Hapishanede günlerim çürüyor. Eğilemiyorum da bir dramatiklik yapacağım. Dur. Hapishanede ömrüm çürüyor. Bir yanımda içi boklu tuvaletim, bir yanımda kıçı kırık masam. Karşımda da ya <laughs> küfür etmek yok. Bok gibi kokan yatağım. Nereden düştüm buralara? Acaba hiç yapmasa mıydım böyle şeyler? Yanlış mıydı yaptıklarım? Ama hayır, yanlış olamaz. Dur, kullan diyor. Aa tamam, bunlara bak. Ya dramatikliğin içine sıçtın ayna. <clears throat> Bazen düşünüyorum. Acaba çarşafı alıp tavana assam da şu sandalyeyi de altına mı koysam? Sonra diyorum ki hayır. Özgürlüğümü kazanacağım. Evet, saati geldi. Yat. Ya akşam oldu, hava karardı. Yok abicim, ben dramatiklik istemiyorum. Çıkarın lan beni buradan. Çıkacağım oğlum ben. Çıkar beni oğlum. Tuvalet kağıdı ver. Bugün kağıt aldın. Her gün bir tane kağıt alıyorsun. Abi çıkmak istiyorum. Gece sessizliği 20.00'da. Benim yatmam lazım bir şekilde. Bir şeyler yapmam lazım.
Oğlum beni çıldırtmayın ama ağzınızı burnunuzu kırarım bak. Dur, bu ne? Buna bir bakmak istiyorum. Çeviklik 0, mevcut enerji 0, maksimum enerji 52, kazma gücü 30, çeviklik 0, sırt çantası kapasitesi 5, hapishane saygınlığı fiyatları düşürür 0. Oho, şimdi bizim sabun bulmamız lazım. O ayrı bir mesele. 22 çift 0'da yatmamız lazım ama benim bir şeyler yapmam lazım. Şimdi şeyle denemek istiyorum. Görevden kov var. Ona bakmak istiyorum. Ay, bunu saklamam lazım. Ay aman aman, vallahi yakalanırsaydık. Burada bir ses duydum diyor. Muhafızı görevden al. Bu ne oluyor? Yo, bir boka yaramıyor. Sadece geri gönderiyormuşsun. Çift sıfırda yapmam gerekiyor. Biraz duralım burada. Aa, bu ne lan? Bunları kullanamıyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz. Abi kullanabilmem lazım. Terledim. Hava çok sıcak. Klima da kesmiyor. Abi bak. Bu oyunu illa nasıl oynayacağını bilen arkadaşlarımız vardır. Saat kaç? Şimdi aha. Bana bir taktik söyleyin. Bana bir taktik söyleyin. Ben burada hızlı hızlı buraların içinden geçeyim. Baktığın zaman şu karşıdaki arkadaşlar pek tehlikeli durmuyor. Bir yumrukta bayarım ben bunları. Ya keşke yumruk atma özelliği olsaydı ama bizim karakterin yapısında yok galiba o. Adam yumruk atmayı sevmiyor kardeşim. Bak bak bak. Ben de kendime böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Ben de yanlış bir şey söyleyecektim. Barfix falan çekmek istiyorum. Ya yanlışlıkla çağırdım. Yanlışlıkla çağırdım. Yatmayacağım birazdan zaten. Git. Yürü git. Yürü git. Yatacağım ben. Yatalım burada. Uyu. Gece sessiz. Bu gece boyunca uyuyorsun. Ha, benim uyumama gerek yokmuş. Bütün gün uyuyabiliyormuşum. Aa, yemek geldi. Ye. Tamam. Şimdi bir şeyler yapabiliyoruz. Bu ne? Nasıl gidiyor? Kazmaya başladın mı? Hapishanede birçok işe yarar şeyin bulunduğu bir depo var. Ama maalesef kilitli. Anahtar kimde olabilir öğreneceğim ve sana haber vereceğim diyor. Mr. Beat. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ayarlar. Kaydet ve çık diyorum. Direkt kaydediyorum. Tamam. Arkadaşlar oyuna başladık. Kazmaya başladık. Pek anlamadım. Yani anladığım kadarıyla hem o altı olabildiğince kazıyoruz ve yani öbür mahkumlarla alışveriş yapmamız gerekiyor. Doların şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Tuvalet kağıdıyla alışveriş yapıyoruz. Dolar illa bir yerde işe yarıyordur ki o doları koymuşlar abi. Bilmiyorum, ilerideki zamanlarda kazıp kazıp bir şekilde halletmeye çalışacağım. Oyun <laughs> bilmiyorum öyle çok böyle fantastik bir şey gibi gelmedi benim gözüme. Niye bu kadar ısrar ettin, niye bu kadar baskı uyguladılar bilmiyorum. Ama oyunu oynayacağım. Böyle yavaş yavaş çerezlik niyetine attığım videolardan biri olacak ve yavaş yavaş biter bu videoda. Yani neden çerezlik video diyorum? Çünkü mesela ben seri halinde video çekiyorum çoğu zaman. Bakın Undertale'i çekiyorum. Mesela bugün Undertale'in bölümünü çekecek uygun bir zaman değil ve ben videosuz kalmasın kanal diye böyle çerezlik videoları atıyorum. Böyle çerezlik oyunları oynuyorum. Bana göre çerezlik olan oyunlar tabii bunlar. Size göre nedir bilmiyorum.
Yani bir dahaki çerezlik video serisinde muhtemelen bu video gelecek ve bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz daha oyunun mantığını çözmeye çalışacağım. Yani dediğim gibi cumartesi veya pazar günü de Undertale'in final bölümü gelecek büyük ihtimalle. Eğer çok çok uzun sürmezse 2 saatin üstüne çıkmazsa ben o videoyu birleştirip bir şekilde 1 saate düşür atarım. Ama 2 saatin üstüne çıkarsa 2 bölüm yapacağım mecburen. Çünkü o kadar uzun bir video atmak istemiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için bize teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Beni çok gerçekten mutlu edersiniz. Daha fazla uzatmayalım. Bir de yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.